Herkese merhabalar. Şimdi geldik on altıncı haftaya. Bebeğinizin kasları, kemikleri ve sinir sistemi gelişmeye devam ediyor. Ee, bebeğin kemikleri gelişiyor ama doğum için rahat bir safhaya hazırlayacak, sizi daha esnek yapıda olacak. Tırnakları uzuyor, deri yavaş yavaş kalınlaşıyor. Bebeğinizin on altıncı haftasında bebeğinizin şaşırma, üzülme, kaşını çatma, gülümseme gibi çeşitli yüz ifadelerini yapmaya devam eder. Merak etmeyin, bu onun gerçek duygusal tepkileri değil, bunları istemsizce yapıyor. Ee, minik e, deneme ve atıştır, alıştırmaları düşünebilirsiniz. Bebeğiniz elleriyle kavrama hareketleri yapabiliyor. Hatta ellerini birleştirip kenetleyebiliyor. Saç telleri kalınlaşmaya başlıyor. Ee, bu haftada idrar yapımı başlıyor. İdrar olarak yapmaya devam ediyor. Ee, ve bunu doğuma kadar devam ettiriyor. Kız bebeklerin bu hafta yumurtalıklarında yüz binlerce yumurta oluşuyor. Ee, on altılık bebek anne karnında minik ayaklarıyla tekmeler atabiliyor. on altıncı gebelik haftasında gözleri ışığa karşı daha hassas hale geliyor. Kulakları duymaya başlıyor. on ikinci haftada, on ikinci on üçüncü hafta gelişimini tamamlayan plazenta, bebeğin nefes almasını, beslenmesini ve dışkı yürütmesini sağlayan bir yapıdır. Bebeği enfeksiyonlardan da korur. Bu organ çok hızlı çalışır ve enerji harcar. Bu sebeple plazentaya bol miktarda kan akışı olur. Fetüs büyüdükçe, ihtiyaçları arttıkça plazenta daha da kalınlaşır. on altıncı haftanın sonunda plazenta yaklaşık bir santim kalınlığındadır. Ee, diş tomurcuklarından bahsetmiştim. Onlara belirginleşmeye devam ediyor. Cinsiyet tamamen belli. Bebek hareketlerini artık hissediyorsunuz. Çok aktif olarak hissedip onun sizinle beraber geliştiğini e, duyacaksınız. Peki annede ne oluyor? Şu an rahminiz iki yüz otuz iki yüz elli gram civarında. Bu haftalarda üçlü test veya dörtlü test önerilebilir. Dörtlü test üçlü testten daha kapsamlıdır. E, ikili testinizde risk tespit edilmediyse doktorunuz belki bu testi de önermeyecektir. Bu testlerde yaşınız gibi faktörlerle birlikte bebeğin nöral tüp defekti, Down sendromu ve kromozomun herhangi bir sıkıntısı olup olmadığı da gözükecektir. Üçlü test veya dörtlü test risk teşkil etmez. Eğer bu testte eğer genetik bir sorun olabileceği riski tespit edilmişse doktor anne adayına amniyosentez gibi ek testler önerebilir. Ee, burada dikkat etmenizi istediğim önemli şey, kilo alımınıza dikkat edin. Bu haftalar hep böyle e, şekerli yiyebileceğiniz, kilonuzu arttırabilecek şeyler. Her gün, her gün <laughs> büyüyen karnınızda kendinizi güzel hissetmeyebilirsiniz ama yüzünüzde ve e, yüzünüzde, dudaklarınızda oluşan dolgunluk, cildinizdeki parlama eşiniz ve çevreniz tarafından fark edilecektir. Her zamankinden daha güzel gözükeceğinizi söyleyeceğinize eminim. E, rahiminiz bağırsaklarınıza yaptığı baskı, bağırsak kaslarının tembelleşmesine ve kabızlık sorununa neden olabilir hala. Bol su için, sabah iki tane kayısı su için çok da sizi rahatlatacaktır diyorum. Kendinize iyi bakın. on yedinci haftada görüşmek dileğiyle.